E, şunu ifade edelim. E, yayınlanan istatistiklere baktığımızda e, en son e, yirmi sekiz Şubat itibariyle iki yüz seksen altı bin civarında kişinin olduğunu, mahpusun olduğunu belirtmişlerdi. Dolayısıyla şunu vurgulamak gerekiyor ki kapasite aslında kapasitenin çok üzerinde mahpus tutulmaya devam ediyor. Hatırlayın, on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde yedi bin iki yüz kırk iki sayılı infaz kanunu değiştiren bir özel af kanunu çıktı. Örtülü af kanunu çıktı. O kanunun en önemli gerekçesi neydi arkadaşlar? İşte Covid var. Hapishaneler çok dolu. İşte boşaltmamız gerekiyor. Sayıyı azaltmamız gerekiyor değil miydi? Tahminen yüz bin civarında insan e, salı verildi. Ne kadar salı verildiğini bilemiyoruz. Adalet Bakanlığı onu açıklamadı. Ama biz tahminen diyoruz. Ama bakın yine kapasitenin üzerinde yine mahpus tutulmaya devam ediyor. Yani dolayısıyla Türkiye'de çok ciddi anlamda yapısal bir problem var. E, ciddi bir e, sorun var. Bu kadar aşırı güvenlikçi politikaların uygulandığı, aşırı güvenlik tedbirlerinin alındığının söylendiği, İçişleri Bakanı'nın kolluk personeli sayısıyla övündüğü bir ortamdayız. Öyle ya, yani o kadar çok e, bu dönemde bekçi ve polis alınmış ki. Fakat ne hikmetse hapishanelerdeki mahpus sayısı düşmüyor arkadaşlar. Sürekli yükseliyor. Yani suçla mücadele konusunda demek ki bir problem var. Veya Türkiye'nin kanunları e, e, özellikle T M K bağlamında zaten kötü kullanılıyor. Ama bir yandan da şunu unutmayalım ki T M K'yı bir kenara bırakırsak diğer e, ceza yasası ve işlenen e, adi suçları adli suçlular bakımından değerlendirme yaptığımızda bir problem olduğu anlaşılıyor. Yani e, e, siyasal iktidarın özellikle bu konuya e, eğilmesi gerekiyor. Burada bir problem var, sosyolojik bir problem var, ciddi bir problem var. Her türlü özel af düzenlemelerine rağmen eğer mahpusların sayısı sürekli artıyorsa bir sorun var demektir arkadaşlar. Bunu özellikle hani vurgulamak gerekiyor. Tabii biliyorsunuz yedi bin iki yüz kırk iki sayılı kanun çıktığında T M K hariç bırakılmıştı. Yani ciddi bir ayrımcılık yapılmıştı. Onu da özellikle vurgulamak gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, raporumuzu ben çok özet halinde geçiyorum. Çünkü bu rapor sizlerle paylaşılacak. Yani orada çok fazla veri var. Onlardan yararlanacaksınız. Biz değerlendirme yaparak ilerliyoruz. Covid on dokuz salgını ve hapishanelerle ilgili derneğimizin de içinde olduğu bir Covid izleme grubumuz var. Bir koordinasyonumuz var. Onların çeşitli bültenleri yayınlandı. Covid ortamında ciddi sıkıntılar, sorunlar var ama şunu söyleyelim.
Biliyorsunuz aşı çalışmaları başladı. Hapishanelere normalde e, hapishanede tutulan mahpuslar ve hapishanede çalışan e, infaz koruma memurları ve diğer görevliler bakımından öncelik verilmesi gerekiyor. Hani bunu bir kez daha hatırlatıyoruz. Sanırım e, orada da aşılama başladı ama bu aşılamanın bir an önce bitmesinin, e, yapılıp bitmesinin gerekli olduğunu e, vurgulamak gerekiyor. Kapalı mekanlardır. E, e, da öncelik verilirse e, ciddi olacağı kanaatindeyim. E, bunun dışında tekrar biliyorsunuz Covid yükseldi. Bakanlık bugün yine bir genelge yayınlamış görüşme odaları ile ilgili. E, bütün bunlar aslında e, e, özellikle mahpuslar ve aileleri, avukatları bakımından ciddi sorunlar e, yaratmaktadır. İşte örneğin ben de bir avukat olarak mümkün olduğu ölçüde gitmiyorum arkadaşlar. Yani Covid e, nedeniyle, Covid tedbirlerine uymak adına, ama bu aynı zamanda içerideki müvekkillerimiz bakımından da dolaylı olarak bir ihlale sebep olmaktadır. Yani dolayısıyla alternatif görüşme yöntemleri pekala hızlı bir şekilde yaratılabilirdi. Telefonla görüşme konusunda ilerlemeler var ama bu ne kadar sağlıklı, ne kadar güvenli, ne kadar güvenilir? Hani bunların hepsi sorulabilir. Yani dolayısıyla sorun sadece başka konularda değil, Covid konusunda da aslında daha sıkı tedbirler alınabilir. Birçok insan karantina koğuşuna girmemek için hastalıklarını erteliyor. Nasıl ki biz hastaneye gitmiyorsak hastalığa yakalanan mahpuslar da aynı şeyi yapıyor ama orada bir fark var. Onların hastalığı ilerliyor. Yani dolayısıyla bu aşılama konusunda bir an önce hızlandırılmasında fayda olduğunu belirteyim.